Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tırrek Run'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm galiba bu. Bilmiyorum. Bu arada 130 aboneye az kaldı dedim ya. <laughs> Kaç oldu söyleyeyim mi? 138. 128'dim, 138 oldum. Vallahi çok iyi oldu. 140 az kaldı. 140 oluruz inşallah. 150. 150 olabilir miyiz acaba? Hadi inşallah. Hadi bak 100, 150 olmayı deneyelim. 200 falan sonra var o 200 herhalde. 150 bir olmayı deneyelim. Bu arada arkadaşlar bugün çok video atamadım biliyorsunuz. 2 video attım. Hatta video atamayacaktım. Dün 7 veya 8 video attım. Bugün az video attım. Niye? Hem çünkü arkadaşlar artık ben video çok atamayacağım. Çünkü arkadaşlar artık bir tek hafta sonu 2 video atabileceğim. Yani her bence her hafta her ay diyorum. Her gün bir video atayım herhalde. Değil mi abi? Abi Azra. Alo. Sana bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Kaç abone olurum sence? Kaç abone olmamı istiyorsun sen?
Hı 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 100 100 122 saatte.
Ne? Bak Azra abi bir şey yemiyorum da. Ya abi kaç abone olurum? Azra arkadaşlar boş verin Azra'yı. He. He annem anladım 100'ü ama 100'ü geçtik biz 100 130 130 130 138 olduk.
Hı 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 hı
1000 olmam.
hı
Yo abartma. 2 mi? 2 mi? Ne diyorsun oğlum? 2000.
Arkadaşlar seni yapar.
Ya abi diye konuşma ya.
Öyle konuşmayı seviyorum.
Konuşma abi. Kaç abone yaparım oluruz sence?
Lanterfish.
Onu nerede öğrendin onu?
Şu anda oyun oynuyorum. Oyunda Minecraft oynuyorum.
Minecraft. Çocuk Minecraft diyor arkadaşlar.
Apato.
Harbi diyorum bu arada Azra kötü Minecraftçıdır.
Apato. Apato.
Bu çok yavaş lan. Zora alacağım.
Apato.
Bu arada şimdi hazırsınız.
Apato. Apato. Apato.
He.
Ne yapıyorduk lan?
DJ İstanbul.
Okey. Şabaş oğlum. Zor çok iyi, zor çok iyi ya. Bu arada acaba şarjınız 10 iken, ay 5, ay 4 iken hani 4'te çok fazla kasıyor ya yani 5 5 5'i geçince çok fazla kasıyor yani. 10'da kasıyor yani. 5'te daha fazla kasıyor. Yani 5'te çok fena kasıyor ya.
Hı hı.
Bir de arkadaşlar böyle çok kasan bir tane bir cihaz alın. Acaba ne kadar kasabilir? Bir de tır ekranda kolayı seçin, ne kadar kasabilir? Sizce zoru seçin ne olacak? Ne kadar kasabilir sence abi?
Bence çok kasar. Ben şu anda oyunu çökertmeye çalışıyorum.
Hayır abi, şaka o kadar da.
Yemin ederim oyunu çökerteceğim.
Oyun çökmez, bilgisayar çöker kanka.
Tablet çöker yani.
Tablet çökmez, bilgisayar çöker kanka. Lan.
Şu anda oyun dondu.
Hani?
Oyun buglanıyor.
Bug değil o, bug.
Oyun buglanıyor.
Bug değil, lag.
Laglanıyor.
Allah Allah, bir türlü anlamıyor ya.
Oha!
Oha, ona kırmızı doldu.
Kırmızı değil, Carnotaurus ve...
Sen farklı mı? Sen farklı mod mu yaptın?
Oğlum ne oldu burada? 1000 tane Apatosaurus bir Carnotaurus'a dalıyor.
Abi yüzünü göster, yüzünü göster. Hemen yüzünü göster hemen.
Birazcık stego koyalım o zaman.
Ben var ya herkesin yüzünü göstermesini istiyorum. YouTube'u. Yani YouTube.
Velociraptorlar.
Arkadaşlar mavi slime'ın yüzü nasıl? Sizce? Ben düşünemiyorum yani.
İşte Velociraptor.
Abi sence mavi slime'ın yüzü nasıldır yani Aykut'un?
Bilmem.
Nasıl bilmiyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim de.
Dream'in yüzü. Bu arada ben Dream'in yüzünü gördüm.
Nasıl?
Dream olan bug oldu orada. Dream yeni böyle, Dream böyle bayağı bir gün önce Hi I'm Dream diye bir tane video attı YouTube'a. Yüzünü gösteriyor. Kıvırcık saçlı böyle. Kıvırcık saçlı mı ne, böyle mavi giymiş. Yani yüzünü gösteriyor arkadaşlar Dream.
Abi şu anda
Geometry Dash, Geometry Dash. Bu arada Geometry Dash'la benim 3 videom var biliyorsunuz.
oyun acayip kasıyor, çıkıyorum.
Ama normalde 5 videom var. 2 tane videosu telif yediği için. Bu arada arkadaşlar ben Sigma Bunny biliyorsunuz, ben Sigma Bunny diye bir tane video atmıştım.
Hima Bunny.
O dakikada bir telif yiyip duruyor. Normalde hani ilk başta telif yedi. Sonra yanlış yaptım onu, böyle olmayacak dedim. Onda telif yememişti.
Sonra tekrar attım, telif yedi. Artık atmayacağım. Yerse yesin, ne yapayım? Allah Allah, artık atmayacağım.
Ben yeni oyun arayacağım ya.
Bence ne yapayım? Pixel sticker. Bence ne yapayım? Yeah. Abi ben yeni bir tane video atacağım YouTube'a. Yani edit yapıyorum ben şu an. Yarıda kaldı. YY Droş vs sen.
İşte bu tırrek run nasıl bir oyun?
Böyle bir oyun.
Görüyorum zaten yanında. Yüzümü göstereyim. Selam.
Göstermedim ki. Al göster.
<laughs>
Yükleyeceğim mi? Bence arkadaşlar Tırrek Run yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. Böyle boş zamanlarınızda falan oynayabileceğiniz, uzun yollarda falan oynayabileceğiniz bir oyun. Bence abi. Abi benim param bitmiş. Benim param 100 bin 200 bindi. Böyle oyun buglanıyor. Param bitiyor. Bu arada YY Droş'a abone olun. Çocuk fakir, 11 abone biliyorsunuz.
Ben abone olurum vallahi.
Ama ben zaten abone oldum ki.
Ha doğru, aynı hesaptayız.
Ama arkadaşlar hafta sonu galiba sana farklı bir hesapta farklı bir kanal açacaklar. Hemen ona abone olmayacağım. Tabii ki ona abone olmayacağım. Bu arada abi ben YY Droş'a derim, o sana abone olur. Değil mi?
Y'ye durur senin arkadaşın mı?
Ha, duramaz var ya. Değil mi? Belki olur. Ha? Değil mi?
Belki.
Oğlum ne güzel işte, bedava abone.
Günlük resim neymiş? Günlük resim.
Bu arada abi sen var ya YY Droş nah olursun. YY Droş olmaz sana.
Boya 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 boya.
O çünkü ben dediğim zaman olur. Yani ben dediğim zaman dedim YY Droş olmaz. Ya ben istemem ya da kendisi istemez. Çünkü sevmiyor zaten. Tam bu Tok vs sen yapmıştım, orada Tok kazanmıştım.
O da şapşik.
Kim?
Duran.
Sen nasıl şapşıksın?
50 kilo var.
Sen de 40 kilosun. <laughs> Ne var yani?
42.
İşte 40 kilo. Allah Allah, kendi kilonu söylüyor. Bu arada ben kilomu 3 ölçtüm. 35 çıktı. Ama ya ben demek ki 33 kiloyum. Oğlum ben bir kilo almışım ha. 33 kiloydum. 33 33 mü kiloyum, 34 mü kiloyum anlamadım.
Sen en son 34 kiloydun.
Şeyle mi? Demek ki kaç kiloymuşum? 33. Sen 43'sün bu arada.
43 çıkıyorsam 42'yimdir.
Ne alaka? Ha 20. Bak 20 yüzünden kaybettim. Dıt dıt diye ses geliyor böyle. Abi sence ben bir haftaya kaç abone olurum? Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim. Yani şu an bakın. Şeyim de benim. Kaç aboneyim? Tabii ki de 138 aboneyim. Teşekkürler size. Siz adamsınız. 138 abone. Ve abi bak kaç görüntüleme almış. Bak 2600 ve 4100. Ve arkadaşlar 2300 görüntüleme de o
Sen. Abi benim oynadığımı da göstersene, benim oynadığımı.
yalanın dibi. Nasıl senin oynadın, nasıl göster?
Şöyle. Ben burada pixel art oynuyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tır ekrana girip, bu arada videoyu kesmemiştim orada. Şöyle bir maç daha atıp videoyu bitireceğim abicim. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur. Ne olur, yoksa ben fakirim yani şu an. 200 abonelere doğru yani şu an amacım 140 değil 150 belki olurum. 150 abone olursam çok güzel olur. Lan oğlum. 150 abone olurum ve arkadaşlar yok, görüntüleme yalan diyor arkadaşlar. Görüntüleme yalan diyor. Ben biliyorsunuz 4100 görüntülemeli bir tane şeyim var. Messi şeyim. Shorts. Ben hep shorts atacağım. Bir de hep aynı shorts'u. Çünkü ben shorts yapmayı bilmiyorum, yapamıyorum. Buradan bu kadardı. Bir önceki videodan dediğim gibi bye bye. Abi seni shorts.